Merhaba sevgili astroloji severler, sizlere bu videoda 14 Ekim'de gerçekleşecek olan Terazi burcundaki güneş tutulmasından bahsedeceğim. Güneş tutulması saat 20.55'te gerçekleşecek ve tutulma dönemindeyiz. Bir de 28'inde ay boğadayken bir ay tutulması gerçekleşecek. Dolayısıyla radikal değişimlerin eşiğindeyiz. Biraz burçlar için bu temalardan bahsetmek istiyorum. Güneş tutulmaları bildiğiniz gibi oldukça güçlü birer yeni ay ve hayatımızda radikal değişimlere yol açacak plan ve kararları aldığımız bir zamanı işaret ediyor. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi ilkbaharda Nisan ayında bir Koç burcunda güneş tutulması gerçekleşmişti ve bunun karşısında Terazi burcunda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Dolayısıyla Nisan ayında başlattığınız bir takım atılımların, aldığınız kararların ya da yapmak istediğiniz değişimlerin aslında bu sonbahar döneminde daha net, daha fiziksel, daha manifest ederek hayatınıza yansıdığını görebilirsiniz. Ve bu tutulmanın tabii ki önemli bir diğer anlamı da artık gökyüzündeki 18 aydır sürmekte olan Akrep ve Boğa burcundaki tutulmaların sonuna geldiğimizi gösteriyor ve 28 Ekim'deki ay tutulmasıyla Boğa Akrep tutulmalarını bitiriyoruz ve 2024 yılının içerisinde artık güneş tutulmaları Koç ve Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ay düğümleri bildiğiniz gibi tutulmaların gerçekleşmesi için önemli parametreler ve Zodyak burcunun başına geçiyor. Terazi ve Koç aksında gerçekleşecek olan hepimizin hayatında yeniliklerin, değişimlerin, önemli kararların, yeni yaşam sayfalarının açılacağı önemli bir döneme giriş yapıyoruz diyebiliriz. Bu akreplerin gözü aydın. Şimdi Koç ve Teraziler yeni değişimlerin eşiğindeler. Terazi burcu elbette ilişkilerle, evlilikle, iş ortaklıklarıyla, ilişkileri dengeli kurmakla, özveri ve fedakarlık göstermekle alakalı. Elbette hepimiz bu alanda ilişkilerimizi ve genel olarak ilişkilerimizi, sosyal hayattaki kendimizi nasıl konumlandırdığımızı, arkadaşlıklarımızı, içinde bulunduğumuz dernekleri, kulüpleri, sosyal etkinlikleri ve faaliyetleri gözden geçireceğiz ya da yenilerini başlatacağız. Bize artık yaramayan konuları geride bırakacağız. Elbette terazi adaletle, hukukla eşitlikle ve bu kuralları, kaideleri hem bireysel hayatımızda hem toplumsal olarak kurmayı sembolize ediyor. Dolayısıyla elbette hem kolektif için hukukun, adaletin, eşitliğin, medeni kanunların belki bu dönemde önümüzdeki 2024 yılında önemli değişimlere açık olduğuna işaret ediyor. Ayrıca sosyal ve toplumsal olarak birbirimizle kurduğumuz ilişkilerin de bir kurala bağlanması, belki sosyal alan içerisinde, kolektif alan içerisinde ilişkilerimizi daha medeni, daha diplomatik ve karşımızdaki kişilerin hakkını daha gözeterek, özgürlüklerini de gözeterek ele almamızla ilgili bir farkındalık ve bilinç oluşacaktır diyorum. İşbirlikleri ve iş ortaklıklarının bu dönemde tabii ki evliliklerin ve ilişkilerin oldukça ön plana çıkacağı, kolektif anlamda makro düzende başlayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama bireysel olarak elbette haritalarımızda nereye Koç ve Terazi düşüyorsa artık 2024 yılında ve özellikle bu sonbaharda başlayan tutulmayla bu temaların aktif olacağına işaret ediyor. Tutulma esnasında gökyüzünde Merkür artık iletişim ve haberleşme gezegeni Terazi burcunda ve tutulmaya oldukça yakın bir kavuşum yapıyor. Dolayısıyla iletişimin, özellikle adil ve eşit bir iletişimin, birbirimizi kırmadan, dökmeden, karşımızdakinin de fikirlerini o daha objektif bir gözle değerlendirmenin önemi ortada. Ama unutmayalım, Merkür terazide kadife bir yumruk gibidir. Okşarken size hafifçe tokat atabilir. Tatlı ama ciddidir. Dolayısıyla nezaket talep eder. Nezaket bu tutulmanın mottosu olsun diliyorum. Hepimizin buna çok fazla ihtiyacı var. Bunun yanı sıra tutulma döneminde gökyüzünde daha zorlu etkiler de var arkadaşlar. Her şeyden evvel tutulmanın yönetici gezegeni Venüs artık Başak Burcu'nda ilerliyor. İlişkileri ve parayı sembolize eden Venüs. Demek ki ilişkilerde çok daha fazla detaycı, dikkatli, eleştirel, eldekini iyi değerlendiren bir bakış açısıyla ilerleyeceğimizi işaret ediyor. Biraz kılı kırk yarayacağız ilişkilerde. Pratik ve pragmatik davranacağız. Ve işin ilginç tarafı Merkür ve Venüs birbirlerini yönettiği burçta yer alıyor. Merkür terazide, Venüs'ün yönettiği burçta, Venüs Başak'ta, Merkür'ün yönettiği burçta biz bunu astrolojide karşılıklı ağırlama diyoruz. Dolayısıyla karşılıklı ağırlama içerisinde olan gezegenler birbirlerine sanki ayakları pranga ile birbirine bağlanmış şekilde hareket ederler. Demek ki ilişkilerde iletişim çok önemli. Düşünceleri, sözleri, birbirimize nasıl davrandığımızı daha dikkatli ele alacağız. Daha mükemmeliyetçi davranmak isteyeceğiz. Daha pragmatik ve pratik davranacağız ama bir yandan da hakikaten hak, adalet, hukuk, nezaket, kibarlık önemli. Hizmet etmek, hizmet almak, bir hizmetin ne kadar kaliteli olduğu ve niteliği bu dönemde oldukça önemli olacak. Sağlık, bakım ve çalışma konuları ön planda olacak. Dolayısıyla hepimiz işimize, yaptığımız iş neyse, günlük hayat içerisinde yaptığımız gündelik işlerde dahil olmak üzere bunlara daha planlı, daha öncelik sıralaması yaparak yaklaşacağımızı rahatlıkla söyleyebiliriz. Önce ben diyen Venüs Aslan geçişinin ardından önce sen diyeceğimiz ve bir asistan modunda birbirimize lojistik destek vereceğimiz günlerdeyiz. Birbirimize hakikaten çok daha fazla önem vererek yardım edeceğimiz bir gökyüzü görünümü var. Fakat savaş ve mücadele gezegeni Mars aslında baktığınızda 4 Ekim'den itibaren Plüton ile kare açı içerisinde. Ve bu kontrolü zor, ele avuca sığmaz etkilere işaret ediyor. Kolektifte, makroda daha şiddete, daha fazla saldırıya ya da kendini savunurken çok daha canhıraş bir şekilde fiziksel olarak da yorulabileceğimize, fiziksel olarak ve zihinsel olarak inanılmaz fazla enerji sarf edebileceğimize işaret ediyor. Mars bir de ayrıca Plüton'un ay düğümlerine yaptığı zorlu açılar içerisindeki döneme de damgasını vuruyor. Yani Plüton bu ay düğümlerine kare yaparken aslında geçmişten gelen bir takım konuların tekrar ortaya çıkacağını ve Mars'ın da bunu tetikleyeceğini, güçlü bir şekilde aslında geçmişten gelen bir takım zorlukları, eksiklikleri tamamlamak için çok daha fazla mücadele edeceğimizi gösteriyor. Dediğimiz gibi tutulmaya giden taşların aslında 4 Ekim'den itibaren başladığına işaret ediyor. Mars Eris ile karşıt, Güney Ay düğümü ile kavuşumda, Plüton Ay düğümlerine kare yapıyor. Eris Mars'ın dişil formu, baktığınızda bir asteroid ve adalet savaşçısı, hızlı ve öfkeli, haksızlığa gelemez Eris. Öfke perilerinden biri, asteroidlerinden biri. Dolayısıyla temel olarak bu dönemde sevgili arkadaşlar enerjimizi alan haksızlık ve eşitsizlik konuları olabileceğini işaret ediyor.
Mars-Plüton karesi gücünü kaybettiğin konuları gözler önüne serecek ve bunun için bir mücadele planı yapılması gerektiğine işaret ediyor. Ya da fedakarlık yapabileceğin, özveri göstereceğin veya taviz vereceğin bir şey var mı? Bunu düşünmelisin. Benliğin mi, gururun mu, özgürlüğün mü, konfor alanın mı? Hangisini korumak istiyorsan bu alanların belirlenmesi ve bunlar için aslında radikal değişimlere karar almanın zamanı ya da nereden taviz veriyorsun hayatında ya da vermek istemiyorsun. Mars ve Plüton hepimiz için bu konuları çok daha fazla düşünmeye, içsel olarak içimizi araştırmaya bizi yöneltecek ve bunlarla ilgili bir değişim planı bu tutulmayla başlatabiliriz. Dediğimiz gibi güneş tutulmaları güçlü bir yeni ay başlangıç zamanı. Adım atmanın zamanı diyebiliriz. Ve Plüton'un dediğimiz gibi ay düğümlerine yaptığı kare ile tutulmanın bizi güçlü bir geçmişten uzaklaştıran, geçmişi bıraktığımız ileriye doğru adım atacak değişimlere karar aldığımıza işaret ediyor. Belki bazılarımız değişimi görüyoruz ama değişimin belki konfor alanımızı bozan değişimlerin olmasını, hayatımızda yer almasını istemiyoruz ki 28'inde gerçekleşecek olan Boğa burcundaki ay tutulması da aslında buna işaret ediyor. Ama Plüton her zaman ne kadar mücadele edersek edelim aslında artık zamanını doldurmuş, bitmiş, bizim için artık iyilik ve hayır getirmeyen konuların aslında altını çizer ve gerekiyorsa bunların bitirilmesi gerektiğine işaret eder. İlişkilerde hem diplomatik hem adil hem cesaretli hem uyumlu olmak, bir yandan da haksızlık ve eşitsizliğe karşı durmak kolay olmasa gerek. Ama tema bu sevgili arkadaşlar. Plüton direkt hareketini, retroyu bitirmeye aslında 13 Ekim'de başlayacak. Hemen tutulmadan bir gün önce ve ardından tutulma var. Bu anlamda dünyada hem belki sismik hareketler, yer hareketleri artabilir ama bir yandan da global olarak aslında mücadeleyi, şiddeti, kavgayı sembolize eden bir enerji var. Hak, adalet, özgürlükler, kadın meseleleri, anayasa değişimi, kanunlar ve kurallar çerçevesinde yapılması gereken ya da düşünülen değişiklikler, eksiklikler ve haksızlıklar gözümüze çarpabilir ve bunu rektifiye etmek, düzeltmek için harekete geçilebilir. Ve tabii ki terazinin içerisinde uluslararası diplomatik ilişkiler, hak, adalet, uluslararası hukuk ve adalet konuları da var. Toplumsal adalet var ve sosyal alanda kurduğumuz ilişkiler ve iletişim tarzını dengeye oturtmak var. Dolayısıyla hepimizin aslında Bir derece bu konular ilgimizi çekecek, dikkatimizi çekecek ve bu konuları işitiyor, duyuyor, dinliyor olacağız. Bu önemli tutulmalar Saros döngüsüne adını verdiğimiz bir takım seriler içerisinde oluyorlar ve bu bazen bin yıllara yayılan ekliptik üzerindeki tutulmanın Saros döngüsü adını verilen kategorileri var. Bu tutulma 134 numaralı tutulma serisinde yer alıyor ve güney tarafında yer alıyor. Ve Plüton'un aktif olduğu tutulma serisi. Sevgili astrolog usta da bir anlamda bu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bernadette Brady ustanın kitabına göre 7 Güney serisinde bu tutulma. Birçoğumuz için çok hızlı takip etmekte zorlandığımız, kontrol etmekte zorlandığımız güçlü değişimlere de işaret edebilir. Engelleri aşmak için keskin bir mücadele zamanı ama bunda azimliyiz. Bence önümüzdeki engelleri aşmaya niyetliyiz ve bunun için cesaret gösterebilecek adımları atabilecek durumdayız diyebiliriz. 21 derece terazide gerçekleşecek bu tutulma Lunar Mansions'da, ay menzillerinde 16. menzilde yer alıyor. El Zübene adlı bir yıldızın etkisi altında bu tutulma ki spekülatif yatırımlar, borsa, risk alınan yatırımlar için gerçekten dikkatli olunmalı. Hayvancılık alanında hayvansal gıda ile ilgili işlerde belki artış olabilir. Aynı zamanda yüksek dikkat, analiz yeteneği ve net karar alma, objektif görme yetisi verir. Bu menzilde bazen çok şöhretli kişilerin itibarlarını zedeleyen bir takım konular, söylentiler, dedikodular olabilir. İtibar zedelenebilir. Dolayısıyla söyleyeceğimiz şeylere ya da arkasında durduğumuz konulara dikkat etmeliyiz. Evlilik ve yolculuk konuları bu menzilin temaları içerisinde ve hani alınan kararların her şekilde uzun vadeli olacağı düşünülerek 2024 yılında dedik ki bu tutulmalar aktif olacak ve bu uzun vadeli kararların pratik ve pragmatik analizinin çok iyi yapılması gerekiyor. Pratikte ne kadar uygulanabilir, bizim için ne kadar faydalı ve bu elde etmek istediğimiz mesele bizim için bizden ne kadar ne götürecek. Dolayısıyla terazinin kefeleri her zaman bu anlamda devrede. Dolayısıyla bu tutulmada hayatımızın Bir alanında konuları terazinin kefesine koyacağız. Artıları ve eksileri. Bu artılar ve eksiler bizim için hangi kefede ağırlık yaratıyorsa oraya doğru ilerleme ihtiyacı içerisinde olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere bir sonraki videoda burçlara göre bu tutulma yorumunu yapacağım. Sizlerden gelen istek üzerine genel anlatımı burçlar anlatımından birbirinden ayırdım. Böyle daha kolay dinlediğinizi söylediniz. Sizleri dinliyoruz tabii ki. Bu yorumları yaparken hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoma beğeni atarsanız veya kanalıma üye olursanız da beni ayrıca sevindirirsiniz. Hadi şimdi burçların tutulma yorumuna geçelim.